Bir adet havya ucu, bir tane tahta parçasına ihtiyacımız var. Bunun boyutları uzunluğu sekiz santim, kalınlığı ise iki buçuk santimetre olması yeterlidir. Biraz rezistans teline ihtiyacımız var. Bunun boyutu yaklaşık on beş santimetre olması yeterlidir. Biraz yanmayan makaron. Bu makaronun incesi iki buçuk milimetre, kalınlığı ise dört milimetre ebatlarındadır. Eski bir U S B kablosu kullanacağız. Bu kablomuz biraz kalın olacak ve kaliteli olması önemlidir. iki buçuk milimetre ebatlarında bakır bir kablo, bir adet pense, iki adet küçük vida, bir adet de matkaba ihtiyacımız var. Tahta parçamı alıyorum. Matkap yardımı ile bu tahta parçamı tam ortasından karşıdan karşıya olacak şekilde deleceğim. Bu şekilde karşıdan karşıya deldim. Şimdi bakır kablomu alıyorum. Bakır kablomu burada biraz uzun kablo kullanacağım. Soyacağım. Yaklaşık bir otuz santim. Şimdi burada yapacağımız işlem, bu havyamın ucuna bu bakır kablomu üç veya dört tur şeklinde saracağım. Daha sonra uçlarını geriye doğru katlayıp bu tahta parçama tutturma işlemi yapacağım. İşlemim, bir parça bakır kablo alıyorum. Şuradan keseyim kablomu. Bu kablomu havya ucumun içerisine takacağım. Nereye kadar geliyor? Şuraya. Geldiği mesafeye bu küçük olan yanmayan makaronumu takayım. Şuradan fazlasını keselim.
Şimdi rezistans telimi alıyorum. Rezistans telimi bu yanmayan makaronumun üzerine saracağım. Belli aralıklarla saralım bunu. Bu şekilde sardım. Şimdi U S B kablomu alıyorum. Bu tahta parçamın delmiş olduğum deliğine içeri takıyorum. Kablolarımı biraz soydum ki daha rahat işlem yapabileyim. Şimdi bu diğer yanmayan makaronumu siyah kablomun içine takıyorum. Bu siyah kablomu getiriyorum. Bu sarmış olduğum rezistansın şu uç kısmındaki pay yerine bağlayacağım. Buraya yani. Şimdi burada fazla kalan rezistans telimi keseyim. Biraz bırakıp pay kesiyorum. Burada biraz pay bırakmıştım. Şimdi o payı şöyle üzerine eğeceğim. Sarmış olduğum kısmın penseyle de sıkayım. Bu yanmayan makaronumu da bunların üzerine takıyorum. Şimdi bu kırmızı kablom kaldı. Bu kırmızı kablomu da getirip bu rezistansımın diğer ucuna saracağım. Burada bir parça daha fazlalık telim kaldı. Bunu yine biraz pay verip kesiyorum. Kalan kısmı yine bunun üzerine katlıyorum. Pense yardımıyla sıkıştıralım. Bu şekilde rezistansımı da oluşturdum. Şunu da eğeyim. Bunun üzerine bu dörtlük biraz daha kalın olan rezistansımı takıyorum. Şimdi şuradan bakır kablomun en uç kısmını buldum ve burayı kesiyorum. Şimdi burada biraz bakır kablom kaldı. Bunun fazlalığını da şuradan kesiyorum ki çok ısınmasın. Ve bu sarmış olduğum rezistansı getirip havyamın ucuna takıyorum. Bunu da taktım. Şimdi kablomu geri doğru çekiyorum. Şimdi burada vida yerleri belirlemiştim. Buralara vidalarımı takayım.
Bu şekilde havyamızı oluşturduk. Şimdi de geçelim test aşamasına. İlk başta adaptörümü fişime takıyorum. Daha sonra U S B kablomu da bağlıyorum ve havyamın ısınmasını bekliyorum.